Ben siz sormadınız ama ben söyleyeyim. Tarsus Şehir Tiyatrosu kapatıldı mı, kapatılmadı mı? Bir müdürlüğü kapatmak bir belediye başkanının iki dudağı arasında değildir. Belediyede bir müdürlük kapatılacaksa ki az evvel İşletme İştirakler Müdürlüğü'nü kapatma kararı aldık. Bunu meclis kararına sunduk. Doğru mu? Meclis kararı gerekir. Biz tiyatro müdürlüğünü kapatmadık. Ben size bir haber daha vereyim. Allah'tan bir mani çıkmazsa, bir aksilik olmazsa 11-12 Haziran'da Tarsus'ta misafir edeceğimiz iki tiyatro sanatçımız var. Tarsus Amerikan Koleji'nin sahnesinde Süheyl ve Behzat Uygur. 11 ve 12 Haziran'da Tarsus'ta misafir edeceğiz. 11 Haziran'da bir tiyatro gösterisi sergileyecekler. Adı Hey Gidi Günler Hey. Ücretsizdir. Başta memleketimizde yaşayan bütün gençlerimizi sınava girmiş, stresten sıkılmış, bunalmış, biraz keyifli dakika geçirmek isteyen bütün evlatlarımızı, kardeşlerimizi davet ediyorum. Sonra tüm Tarsus halkını davet ediyorum. Buyurun gelin.